No fucks machine.
Merhaba sevgili No Fax Machine takipçileri, ben Umut. Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan uzun adam N B A'de kariyerine devam ediyor. onuncu bölümümüzdeyiz. Portland Trail Blazers'a karşı oynuyoruz ve karşınızda Gay. Gay şakası yok. Gay şakası yok. Maça başlıyoruz. Playoff şansımız çok zor görünüyor arkadaşlar ama Emenike ve ben ant içtik. O gol atmaya çalışacak. Yalan söylediği her halinden belli oluyordu. Bir de pas verecekmiş falan. Saçmaladı yani. Ama ben takım için her şeyi yapacağım. Beraberlik söz konusu. Hadi Emenike, iyi savunma. Batum var rakipte. Ulrich var. İyi adamlar var yani. Meireles var gördüğünüz gibi. Kel, sakallı. Meireles, Emenike, bütün Fenerbahçeliler N B A'de oynuyor. Helal olsun valla. Hadi başlıyoruz. Let's do this. Chris, come on. Come on Chris. You are Meireles. Perde! Perde var. Gel abi. Boşum. Gel gel. Lan gelsene. Evet şimdi gör. Gör şimdi beni. Ama uyuyorsun. Üf, daha ne yapayım ben ya. Gel abi. Kullan bu perdeyi ama. Gideyim reboundumu alayım bari. Bravo Gay. Böyle öne geçiririz. Kusura bakmayın bağırdım kulağınıza doğru, özür dilerim. Hadi bakalım. Hı hı. Hı hı. Kapar mıyım? Kapamadım. Aman aman. Yapmayın çocuklar. Yapmayın. Volkan yapma Volkan ya. Hiç moral bozmuyorum hiç. Bir dakikadır hiçbir şey yapamamış olabilirim. Şimdi at buraya. Ben geçerim Meireles, sen bana ver. Evet, evet çok güzel. Çok başarılı bir tercih. Hop, kaldır at. Kaldır at ama artık bunu kaçırma. Kaparım. Yaparım asistimi. Bu kadar basit. Bir hata bu kadar çabuk telafi edilir ancak. Harikasın. Harikasın uzun adam. Gel, gel, gel. Gel right. Come on. Yine top çaldı. Yine top çaldı. Çalmakta iyi bu. Uzun adam. Gel, gel abi. Ver yazayım ama ya. Evet, bir, bir perde daha. Gel ya, yapıştır onu. Yapıştır. Müthiş sol ayağından yapıştırsaydın. Aferin. Gel perde sonra sola. Neyse hadi. Direkt ver. Hop. Aha. Gay çıldırdı. Şampiyonluk istiyor. Uzun adam aldı topu. Ekmeğini taştan çıkarıyor. Bıyıklar uzamış. Kanka biraz daha kısa olması lazım o. Badem olması lazım. Onu bir keselim bir ara.
Hop. Kandırdım. Kandırdım. Hmm, ayak oyunları geliyor, dur. Woo! Woo, bel kırılacak, kırıldı. Kırıldı. Atayım bunu. Ah. Bravo bravo. Meireles'i kırmızı kart göstereceğim Meireles'e, haberi yok. Meireles mi yoksa? Hadi bakalım, zor. Ah. Yakışmıyor uzun. Eyvallah. Eyvallah. Sıkıntı yok, tamam. İyi başladık bu maça. Meireles gel lan buraya. Blok gelsin artık. Ve blok. Kendim gidiyorum. Çekil. Gel al abi. Gidemedim. Müthiş asist. Yazıklar olsun. Evet, içeri kaçtım. Şimdi dışarı geliyorum, top alacağım. Harikasın. Hop. Hop hop. Al abi. Kazın satar onu. Adamsın. Bu maçta da asistlerimle var oluyorum kardeşim. Takımıma faydalı olabildiysem ne mutlu bana yani. İki asist yapmışım, asistlerimle var oluyorum. O nasıl oluyor bilmiyorum. Abi önün açık, koşsana ya. Aha. Doğru karar. Aferin. Hop. Al abi. Yaz onu. Blok yiyeceksin değil mi? Allah'tan ben varım orada da. Sildim süpürdüm oraları. Hop. Tamam, post istiyorsan. Posta var. Bizde her numara var. Hop, fake mi? Yemedi. Kaldırırım, atarım ben de. Buna ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ey Aldridge! Aklını alırım. Gay. Bak hiç pas ver. Eyvallah. Hop. Eyvah. Eyvah. Bravo. Meireles'in üçüncü faulü. Hadi atalım bunu. Uzun adam kaçırmadı. Kaçın sayımız bu? altı mı? altı, yedi geldi. Gelmedi, çok kötüydü. Koş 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 koş. Gel abi. Gel. Çok güzel. Hop, ayak oyunları. Hop. Hadi bir fake. Uçmadı ama atarım onu ben. Bu. Move bitch. Lopez hiç bana rakip olamıyor ya. Bana böyle Tim Duncan'lar, Blake Griffin'ler lazım. Gel abi. Evet. Ah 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 ah. Smaç görmedin. Görmedim. Gel abi. Çok güzel be. Aferin Cousins. Hop. Kaldır at. Çok rahat. Çok rahat. Benim ayak oyunlarıma. Evet. Vallahi benden daha çok süreyi hak ediyor. Pas da veriyor koçum benim ya. Önüm açık. Hop çektim. Bir daha çektim. Smaç gelsin. Ulan bari sayı gelsin be. Meireles'i dördüncü faul yaptırdık.
Benden, benden bahsediyor spikerler. Eyvallah kardeşim. Sağ ol. Hop. Excellent. Excellent. Şu yakışıklığa bir bakın. Bir görün istedim. Sağ ol. Hop, yine bir excellent mı gelir? Tabii ki. Ben tabii ki. Hadi Kanada git top iste. Abi sanki bana özel önlem alıyorlarmış gibi geliyor ama niye alsınlar yani? Hop. Hop. Lopez çekil. Çekil. Aman Allah'ım. N B A'de point guard sorunu yok. Ne point guard sorunu ya? Center sorunu var. Center. Alın al. Önünü al onun. Önünü alamadık. Hadi at şuraya topu, ben de çalayım ya. Ah. Aman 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 aman. Ulan çok boş bıraktın Landry ya. Abi bu maçı kaybetmeyelim. İyi çıkarmadı. Bak hoca pick and roll yapın diyor. Ben onu yapmaya çalışıyorum zaten de pas vermiyorlar hoca. Bak. Vermesi lazımdı burada. Vermedi. Evet. Ah! İçeride olmalıydım o anda. Aman. Aman. Hocanın dediklerini yapmıyorsun Emenike. Koşmuyorsun Emenike. Evet abi. Hop çal, olmadı olmadı. Bomboş kaldı yine. Bomboş kaldı. İçeride de kimse yok ki benden başka ya. Ben olmadığım zaman kimse olmuyor. Hep içeride kalamam. Sıkılıyorum kardeşim. Yolla. Yolla şerefsiz yolla. Hiçbir şey yaptın yok ya. Heh. Bak şimdi oyun izle bak. Bak. Bileğini kıracağım şimdi onun. Kaptıracağım değil mi ben bu topu? Hop. Ya! Koş! dört sayı fark var ya. Nasıl birden oldu bu abi? Abi yok yok yok. Yok. Adamlar hiç son periyottaki hiç sayı kaçırmadılar arkadaşlar. Yuh yani. O kadar da değil yani. Tam oyun anlıyorum da yuh. Gay pas verir misin abi? Verir misin pas? İlle dibine mi gel- gelmem lazım pas vermen için ya? At. Eyvallah be. Sağ ol ya.
Yok abi, bu böyle bir saçmalık olmaz ama ya. Aa! Çıldıracağım. Lopez gel. Abi faul yapın bari ya. <laughs> Bravo lan. Koş. Hadi lan, sayı olsun bu. Olsun bu. Emenike. Hücum reboundu mu? Aferin lan. Beyleri savunma. Çok kritik. İstiyoruz o playoff'u. Daha yetmiş sekiz maç var ama önemli bu maç. Ekrana tükürdüm. Aldridge. Aldridge. Blok gelir mi? Hiçbir şey gelmedi. Hadi çabuk bir sayı. Çabuk bir sayı. Çok çabuk. Emenike koş. Emenike koş. Gel abi. Evet abi. Kaldırdı Terry. Aldım onu. Çok önemli. Çok önemli, dön. Faul yapın lan. on sekiz sayı sekiz rebound. Henüz double double olmadı ama. Yapın faulü. Aa, dışarı çıktı. Çok kritik. Oğlum niye çıkarıyorsun? Aa. Ah. Ya ben içeride olmadıktan sonra ne manası var ya. O kadar reboundlar almışım, uğraşmışım. Cousins at bari şunu da maç uzasın, belki o zaman girerim. Çok kritik. Hadi Cousins hadi. Atma bak ne yapıyorum ben seni yedek kulübesinde. Yedek kulübesi değil, soyunma odası demek istedim. Cousins. İlk serbest atışını kullanacak. İsabetli! Aha! Aldı beni, oyunu aldı. <laughs> Aman diyeyim. Hiç zıplamayacağım buna, kaçırsa bile faul yapmak istemiyorum. Başkası yapsın. Kaçırdı. Faul yap. Faul yapsana. Abi ya bu kadar. Kaçırdı lan. Aman Allah'ım. Kaçır alayım reboundu. Kaçırdı. Gay al. Gay hadi. Gay bitir işi. Gay bitir işi. Emenike. Yapmayın.
Ahlar vahlar arasında gidiyor bu maç. Ya yazıklar olsun, kapatıyorum ya. Of! Neyse dur, maçın sonunda bir şey olur belki. Allah kahretmesin ya. on sekiz sayı, dokuz rebound, üç asist, iki top çalma, bir blok. Yani bir galibiyet yakışırdı bu maça. Maç sonrası tüneldeyiz. Moraller bozuk tabi. Kimse bana laf atmasın. Vallahi alnının çatına vururum ha. Oo, benim koç gelmiş kanka, ne haber ya? <laughs> Eyvallah kardeşim, sağ ol. Sağ ol. Kardeşim demeyeyim hocam. Sağ ol ama bıyıklar olmamış hocam. Bir ara şey yaparım. Bu adamı, bu adamı da hep şey yapıyoruz ha. Bu adamla bir şey olacak. Bu boşuna çıkmıyor yani. Hep başımızdan savuyoruz ama. Neyse. Evet döndük. Bakalım takımda durumlar nedir? yirmi dört galibiyetimiz, otuz dört mağlubiyetimiz var. Hmm. Koç bizden pek memnun değil. Daha fazlaydı o. yüzde altmışlardaydı. yüzde kırk ikiye düşmüş. Evet durum böyle. Biz devam edeceğiz abi. Biz devam edeceğiz. Lütfen abone olun. Gerçekten sevdiyseniz tabii videoyu. Kendinize çok iyi bakın. on birinci bölümde görüşmek üzere. Herkese iyi günler.
No fax machine.